Arkadaşlar, Kartal S L X aracımıza sekman atıyoruz. Şimdi tezgahımıza doğru gidelim. Ve abim Ramazan Usta şu an sekmanları takıyor. Evet abicim, kolay gelsin.
Sağ ol usta, hoş geldin.
Ee, şimdi bu araca sekman atıyoruz. Bu aracın durumunu hakkında bilgiler verir misin abi bize?
Tabii şimdi Kartal Selex, e, orada çekim yapmıştır muhtemelen.
Evet.
Sekman atıyoruz araca. E, normal şartlarda araçta yağ yakma olayı var. Tabi bu aracın siboplarını elden geçirdik. Normal şartlarda bu pistonlar değişmez. Ama şöyle bir durum var. Aşırı hararet görmüş araç. Piston eteklerinde aşınma olduğu için piston sekman olarak değiştiriyoruz. Gömlekler gayet güzel. Şöyle yaklaştırırsan sekmanları da arkadaşlara gösterelim. Normalde sekman lamelli kullanacağız ama piyasada lamelli sekmanda sıkıntı olduğu için bulamadık hiçbir yerde.
Evet.
Bayağı da bir araştırdık. Bulamadığımız için normal piston üstünde gelen sekmanları kullanıyoruz. Hani Goldse güzel bir marka. Yani dünya markası diyebiliriz. Tabi bu sekmanları takarken bunları rastgele takmıyoruz. Bunları normalde motor yaparken rektifiyeci topluyor ama tabi zamanında da biz çok yaptık bunları. Ee, rektifiyeciler yarım olarak gönderirlerdi bize bunu. Biz toplardık ama şimdi yeni nesil, yeni tamirciler öyle değil.
Evet.
Rektifiyeci toplar motor yarısını. Yani biraz daha kolayına gelir işin.
Yani önce, önceden bu piston takma işlemlerini, sekman geçirmesini, piston geçirmesini motor bloğuna kendimiz yapardık.
Tabi onların hepsini biz kendimiz yaparız zaten.
Şimdi artık rektifiyecilerde hazır toplanıp geliyor.
Yarım olarak topluyor hazır.
Yarım toplanıp geliyor.
Bu tamircinin tabi işine geliyor haliyle.
Bu şekilde oluyor. Tabii, tabii dileyen şey de yapabilir.
Ee, şöyle tabi dileyen kendi de takabilir.
Hani kendi de takabilir ama genelde toplanıp geliyor.
Aynen öyle. Biz rektifiyecimize güvendiğimiz için e, yarım şekilde toplanıp geliyor ama tabi sekman olaylarında biz de aynı şekilde kendimiz takıyoruz bunları.
Biz de toplanıp geliyor. Sekman montajlarını biz yapıyoruz.
Tabi.
Evet.
Sekmanda tabi takılırken e, dikkat edilmesi gereken hususlar var ustacığım. Nasıl?
Şimdi usta, e, şunu sorayım ben sana.
Onu anlatayım.
İzleyicilerimiz e, bunu merak edecektir. Şimdi araç neden yağ yakar? Yani bu sekmanlar ne oluyor da bu araç yağ yakıyor? Burada göstererek.
Araç neden yağ yakar? Şimdi e, normal şartlarda araçta bir herhangi bir hararet veya yağsız kalma veya yağını zamanında değiştirmeme gibi durum olmadığı müddetçe aşağı yukarı iki yüz iki yüz elli bin kilometrede araçlarda yağ yakma sorunu ortaya çıkar. Bu da tabi haliyle zamanla pistonun, sekmanın aşınmasından kaynaklanır. Yani bu kilometreyi iki yüz elli üç yüz binden e, dört yüze de çıkarabilirsin, beş yüze de çıkarabilirsin.
Evet.
Tamamen e, aracın daha önceki bakımlarından kaynaklanan bir durum.
Evet. Bakıma bağlı bir durum.
Tabi. Aracın yağını, suyunu zamanında değiştirirsin. Ne bileyim, e, hararetine dikkat edersin. Yani bunlar hep etkendir bunlar.
Şimdi mesela araçta bir hortum patlayıp da araç hararet yaptığında, yüksek hararet gördüğünde bu sekmanlar büzüşüyor değil mi abi?
Aracın yağ yakmasına. Tabii büzüşüyor bunlar. Bunlar şimdi sonuçta dışa doğru şöyle görürsen yay e, görevi görür.
Evet.
Sürekli dışa doğru baskı uygular ki yağı, kompresörü, havayı süzsün. Ama bunlar şimdi ne yapıyor?
Sıyırsın diye.
Aşırı hararette bu bu şekilde kalıyor. Böyle kalınca ne yapacak? Buradaki havayı aşağı geçiriyor. Aşağıdaki yağı yukarı çekiyor, yakıyor. Yani hani istenmeyen durumlar ortaya çıkıyor motorda.
Yağ yakma olayı da ondan kaynaklanıyor.
Tabii. Yağ yakma olayı ondan kaynaklanıyor.
Sekmanlar büzüştüğü için.
Tabii zamanla şöyle bir durum oluyor.
Ee,
Aşınma oluyor. Sekmanlar da zamanla dönebiliyor.
Dönmesi ne demek? Motorun e, sürtünmenin en fazla olduğu yere doğru dönerse bu sekmanlar bu kez ne yapar? Aşırı yağ yakma olayı ortaya çıkar.
Yani sekman ağızları e, üst üste gelir.
Kompresör kaçağı ortaya çıkar. Tabii.
O şu şekilde.
Şöyle ağız ağza gelirse şöyle bir durum olabilir mesela.
Bakın.
Zamanında tabii olabiliyor da bunlar.
Evet.
Bak şu ağızlar bu şekilde birbirine gelirse şöyle.
Yani şu sekman ağızları birbirine denk gelirse arkadaşlar bu aradan kaçak olur. Tabii bu silindir içerisinde bu kadar açık durmuyor. Bu kapalı oluyor ancak e, yine de
Tabii. Ama e, sıfır nokta yirmilik sıfır nokta onluk bir e, açıklık bile aracın hem kompresör kaçağına hem yağ yakmasına sebep veriyor.
yağ yakmasına sebep veriyor. Aynen öyle. Yani bu sebepten dolayı da araçlar yağ yakıyor.
Aynen.
Sekman ağızlarının birbirine denk gelmesinden dolayı.
Aynen öyle.
Şimdi biz pistonların montajını yapacağız arkadaşlar.
Tabii birinci piston taktık. Şu an dört takacağız.
dörde geçtik.
Sırasıyla e, pistonları takacağız ustacığım. Tabii bunları takarken dikkat edilmesi gereken bazı hususlar var ustacığım. Sekmanların e, dağılımı. Sekmanları rastgele takamıyoruz veya ağız ağza getiremiyoruz bu şekilde. Hani belli bir takılma yöntem var. Yeri var. Yani her yere getiremezsin. Mesela bunu bu tarafa getirsem pistonun en çok sürtünmenin olduğu yer, en çok aşınmanın olduğu yer etek kısmı.
Etek, etek kısmına denk getirmemeliyiz.
Hem gömleği çizecek hem de e, araçta yağ yakma, kompresör kaçağı, bunlar çok kısa bir zamanda ortaya çıkacak. O yüzden şöyle yapabilirim.
Evet.
Mesela en alttaki sekman bizim yağ sekmanıdır. Yani pistonun en az sürtünmenin olduğu yerler pimlerin kenarlarıdır. Yani bunu tam buraya da getirmiyoruz. Pimlerin kenarları. Şöyle gösterelim. Sonrasında ortadaki kompresör sekmanı ne yaparız? Onu da tam karşısına, tam karşısına getirebiliriz.
Tam tersine karşısına getiriyoruz.
Gene sürtünmenin en az olduğu yere.
Evet.
Sonrasındaki ateşleme sekmanımızı ne yaparız? Ee, yağ sekmanının tam çaprazına. Yani şunu şuraya getirdik.
Yani şu şekilde.
Yağ sekmanı burada. Aradaki kompresör sekmanında ne yapacak?
Birisi burada.
Kaçağı önleyecek tamamen. Yani aynen öyle.
Ya, yağı sıyıracak yani.
Aynen öyle. Yağı sıyıracak.
Sekmanları dağıtacağız, uza-, uzaklaştıracağız yani birbirinden.
Sekmanları birbirinden dağıtacağız. Sürtünmenin en az olduğu yerlere getirmemiz lazım ki araçta uzun ömürlü e, bir motor olsun. Uzun, uzun ömürlü yaptığımız işin uzun ömürlü olsun.
Aynen, aynen. Yani yüksek kompresyon olsun, yağ eksiltme problemi olmasın.
E, yani tabii aynen.
Bu sebeple bu şekilde.
Aynen öyle. Şimdi bunu bu şekilde ustacığım mengenemizi bağlıyoruz. Daha önce temizlemiş olduğumuz mengenemizi.
Sekman kelepçesiyle.
Sekman kelepçesi. Tabii bunları bu aparatlar olmadan takmak imkansız.
Tabii bu kelepçe olmadan bunu takmak mümkün değil arkadaşlar. Yani sürekli sabit markaları yapan, sabit aynı tip motoru toplayan ustalarda hani böyle kelepçe değil de e, tek aparat vardır.
Tek aparat vardır aynen.
Hiç böyle sıkma sökme derdi yoktur.
Bu universal olduğu için bunu bütün pistonlarda kullanabiliyoruz.
Direkt pistonu koyup geçirebilir. Yani bu kelepçeyi bütün pistonlarda kullanabiliyoruz. Her marka ve modelin pistonlarında kullanıyoruz.
Şimdi usta bunda yağ acımayacaksın. Yataklara, piston pimlerine. Tahir Usta bak, sık bakalım ya. Piston pimine şöyle. Tahir Usta.
Ben, ben sıkıvereyim dur.
Şuraya. Yağ acımayacaksın ustacığım. Yağ bol olacak.
Evet.
Yatağı da yağlayalım. Yağladık gerçi ama. Alt yatağı. Şimdi takalım ustacığım pistonu.
Halil aşağı geç hemen.
Arkadaşlar bu aracımız da kaza yapmış. Bu araç sahibine de geçmiş olsun diyoruz. Gerçekten e, kötü bir kaza olmuş. Tahir bez versen oradan. Bez.
Göndereyim mi? Gönderiyorum. Bu şekilde montajımı da yapıyoruz. Al şunu aşağı ver. Temiz olsun. Al. Al sen bunları. Tırnak tırnağa takacağım.
Halil, kepin tırnağıyla biyel kolundaki tırnak karşılasın birbirini yataklar. O şekilde doğru bir montaj oluyor arkadaşlar. İşlem bu şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. bir ve dördüncü silindirlerimizi taktık. Şimdi iki ve üçüncü silindirlerimizi takacağız.
Bas abi bas bas bas.
Evet abi, başka söylemek istediğim bir şey var mı bu konuda?
Ustacığım şimdi sırasıyla hepsini aynı şekilde takacağız. Ee, biraz önce çekmiş olduğun gibi. Sonrasında tabii alt karterini toplayacağız. Silindir kapağını toplayacağız. Sonrasında marşa basacağız. Marşa